<laughs> Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Belki iki saattir bununla uğraşıyorum. Kamp duyurusunu yapmak için. Ee, ders anlatmak daha kolay ya. İnanın var ya. Hem sınıfta ders anlatmak çok kolay. Hem kameranın karşısında ders anlatmak çok kolay. Ama böyle duyurular <laughs> olunca inanın e, bir türlü istediğim şey yapamıyorum. Ama bu artık son olsun. Evet, son çekim arkadaşlar. Ya neredeyse iki saattir. E, saat dokuzdan itibaren uğraşıyorum. on bir oldu, daha videoyu çekemedim ya. Yani hep yanlış, hep hata, hem istediğim gibi olmuyor. Neyse, artık bizim son video. Ne çıkarsa direkt hepsini yayınlayacağım. Haberiniz olsun. Evet, biliyorsunuz limit türev integral fasikülümüz çıktı. Fasikülün dedik ki kampını yapacağız. Hangi konular? Limit türev integral. Hem YouTube'daki kamp tarihleri ve kampın e, konuları. Bir de arkadaşlar bizim yüz yüze kamplarımız biliyorsunuz meşhur. Daha önce Mersin, Adana, e, İzmir, İstanbul, Ankara. Bu illerde kamplarımızı yaptık. Allah'a çok şükür yüzde yüz memnuniyetten kamplarımızı bitirdik. Evet, kitabı bir kenara bırakayım. Şimdi arkadaşlar on dokuz Şubat'ta sabah onda limit videosu gelecek. iki buçuk saatlik bir videodur. Öğrenme garantilidir. Bunların hepsi zaten öğrenme garantili. Yüzde kamplarımız da öğrenme garantili. Ee, sonraki hafta yirmi altı Şubat Cumartesi günü onda türev videosu gelecek. Tek videosu. Zaten açıklamalara ben konu konu yazıyorum arkadaşlar. Mesela türev alma kuralları şu dakikalar arası diyorum. Dakikayı tıklıyorsunuz, orayı izliyorsunuz. Artan azalan tıklıyorsunuz. Türevin tanımı tıklıyorsunuz. E, türevin limitten ilişkisi tıklıyorsunuz. Maksimum problemleri tıklıyorsunuz. Hepsi zaten belli. İntegral da arkadaşlar tek video olarak gelecek. Kitabı evet arkadaşlar zaten e, açıklamalara e, satış noktalarının linkini ekleyeceğim. Bütün video çözümlerini ben yaptım. Şu arkada bir tane kare kod var. Burayı bir şey kazıyorsunuz. Aplikasyon. Arka sayfada sana söylüyor. Doğru kaynak nokta com'a girip bütün kitabın çözümlerini de ben yaptım. Dediğim gibi kitabın yaklaşık daha önce kitabın e, tanıtımını da yapmıştım. İçerik tanıtımını. Yaklaşık yüzde kırkı arkadaşlar. yüzde kırk üçü yüzde kırk dördü zordur. yüzde on üç on dördü genel tekrar testleri. Onlar da orta ve ortanın üstüdür. Çünkü arkadaşlar A Y T biliyorsunuz zor geliyor. üç milyon öğrenci sınava giriyor. Sınav süresini arttırdılar biliyorsunuz zaten. Arttırmaları hayra alamet değildir. Biz de bu kitabı yani daha önceden çıkardık. Yani daha önceden hazırladık ama bu şekilde olacağını ben tahmin ediyordum. Çünkü geçen sene gerçekten zor geldi. Onda on yapmayı hedefleyen tüm arkadaşlarımız, çünkü buradan toplamda on tane soru geliyor.
Tüm arkadaşlarımız kitabı alıp gönül rahatlığıyla çözebilirler. Bu kampımız da bununla alakalıdır arkadaşlar. Kitabımız fasikülden e, birebir gidiyoruz. İşte şu sayfalar arasında anlatıyorum diyorum. O sayfalar arasında anlatıyorum zaten. Güzel. Kampımızın duyurusu bu şekilde arkadaşlar. Ee, sonra yüz yüze bizim kamplarımız var. Biliyorsunuz zaten. İletişim numarasını bırakıyorum. WhatsApp'tan mesaj atıp hocam ben kamplara kaydolmak istiyorum diyorsunuz. Biz de size genel bilgileri atıyoruz. Kamplara kaydınızı yapıyorsunuz. Şimdi Mersin'deyiz. Ne zaman? yirmi yedi Şubat trigonometri kampımız var. Bir günlük arkadaşlar on ders yapacağız. E, daha önce biz e, İstanbul, Ankara, İzmir'de de trigonometri kampı yaptık. Müthiş bir kamptı. E, bir günde bitirmek istiyorsanız son on yılın bütün çıkmış sorularını da çözmek üzere kampta hepsini çözüyoruz arkadaşlar. Güzel bir kamp. Mersin, etraftaki iller Tarsus, Adana. Zaten tren hemen hızlı bir şekilde gidiş geliş yapıyor. Bir günlüktür. Sabah dokuz buçukta başlayıp akşam saat altı buçuk yedi gibi bitiriyoruz. Evet, Mersin'deyiz yirmi yedi Şubat'ta. Bu pazar değil, bir sonraki pazar. yirmi bir Şubat'ta Şanlıurfa'da tüm A Y T sınava kadar arkadaşlar kampımız. Yine derslere ben giriyorum. Zaten sınav sonuna kadar, sınava kadar zaten yetiştiriyoruz. Sıkıntı yok. Bu da Şanlıurfalı tüm arkadaşları bu kampımıza bekliyoruz. Derslerimiz akşam oluyor. yedi ile dokuz arası genelde. Çünkü arkadaşların çoğu ya dershaneye gidiyor ya okula gidiyorlar. yedi ile dokuz arası idealdir. Haberiniz olsun. Sonra arkadaşlar evet işte bomba kampımız burada arkadaşlar. <clears throat> Ön kayıtları alıyoruz. Şimdi biliyorsunuz Ankara'da daha önce de kamp yapmıştık. Ben çoğu arkadaşlar yerimiz yok demiştim. Yeri doldurmuştuk zaten arkadaşlar. dokuz Nisan'da biliyorsunuz bizim ara tatil başlıyor. Biz dedik ki ara tatilden bir iki gün önce okullar zaten hafifliyor. Okullara öğrenciler fazla gidiş geliş yapmadıkları için biz yedi Nisan Perşembe ve sekiz Nisan Cuma günü de arkadaşlar kamp yapacağız. Haberiniz olsun. Permütasyon, kombinasyon, binom olasılık bir günlük kampımız olacak. Ee, bir günde bunların hepsini bitiriyoruz. Sonra sekiz Nisan'da polinom, parabol, logaritma. Öğrencilerimizin genelde zorluk yaşadığı üç tane konudur arkadaşlar. Polinom, parabol, logaritma. Buradan arkadaşlar kampımız olacak. sekiz Nisan Cuma günü bir günde yine bitiriyoruz. Sonra limit türev integral çoğu arkadaşlar yer yok dediğim için limit türev integral arkadaşlar kampımız dokuz Nisan, on Nisan, on bir Nisan. üç gün sürüyor zaten. Daha önce bitirdik. Hocam bunlar biter mi? Tabii ki biter arkadaşlar. Çünkü daha önce yüz yüze bunların hepsinin kampını ben yaptım. Sonra on iki Nisan Salı günü arkadaşlar A Y T deneme. üç dört tane belki beş tane deneme çözeceğiz. Sabah dokuz buçuk ile beş buçuk ya da altı arası. Birlikte deneme çözeceğiz.
Hocam birlikte deneme çözme nasıl oluyor? Denemeleri dağıtıyorum. Ee, denemeyi kendim hazırlıyorum. Birinci sorudan başlayıp genelde arkadaşlar A Y T üzerine olduğu için polinomlardan başlayıp integrale kadar trigonometri dahil olmak üzere bir deneme hazırlıyorum. dört beş tane deneme hazırlayacağım zaten. Bununla alakalı deneme çözümü yapacağız. Hocam ben daha önce limit türev integral kampınıza katılmıştım. O zaman şu iki kampa ve şu kampa katılabilirsiniz. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam ben bu konuları iyi biliyorum. Limit türev integral ve A Y T denemesine katılmak istiyorum. Katılabilirler. Bazı arkadaşlarımız da diyor ki hocam ben bir tek A Y T denemesi, denemesine katılacağım. O da olabilir, sıkıntı değildir. Dediğim gibi arkadaşlar numarayı bırakıyorum. WhatsApp'tan yazın. Deyin ki hocam ben Mersin kampına katılmak istiyorum. Ankara kampına katılmak istiyorum. Ön kayıt yapmak istiyorum. Ya da Şanlıurfa kampına katılmak istiyorum. Yazın arkadaşlar, biz oradan bütün bilgileri atıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. <laughs> Artık yeter, yoruldum. İki saattir bunu çekmek için uğraşıyordum. Evet, inanın ders anlatmak işimiz. Çok kolay. Ama böyle duyurular yaptığım zaman ya kendimi kasıyorum ya düzgün olmaz diyorum. Ama ders hiçbir sıkıntımız yok. İyi, duyurumuzu yaptık. Hah, hocam Ankara'dan sonra hangi ilde olacaksınız? on iki Nisan Salı günü bitiyor. Arkadaşlar daha belirlemedim. Onu da zaten belli olduğu zaman size bunun duyurusunu yaparım YouTube'dan. Ee, ama şimdilik kesinleşen Mersin, Urfa ve Ankara. Tamam. Belki bir İstanbul'da olabilir. Sonra kayıtlarımız bitti. Bunları doldurursam, bunlar biterse sonra İstanbul kamp duyurusunu yaparım. Evet. Sizleri seviyorum. Şimdilik bunlar. Bunlara bir odaklanalım. Bu arkadaşlar bir de alın. Gerçekten alın. Emek verdik. Piyasanın en iyi limit türev integral kitaplarından bir tanesidir. Haberiniz olsun. En iyisi demeyeceğim. Diğerlerine haksızlık olur. Ama en iyilerden bir tanesidir. Zaten dediğim gibi bu kitabın en büyük farkı diğer kitaplardan çözümlerini ben yaptım. Ben yaptım. Konu anlatır gibi çözüm yaptık arkadaşlar. Hadi. Bu kadardı. <laughs> Sınav yolunda herkese başarılar diliyorum. İnşallah herkes istediği bölümü, hak ettiği bölümü, e, hayal ettiği bölümü kazanır. Hayal ettiği şehri, şehri kazanır. Hayal ettiği mesleği yapar diyeyim. Hadi sizleri seviyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Görüşürüz.